Hatay'ın İskenderun ilçesi Denizciler Mahallesi'nde henüz bilinmeyen nedenle çalılık ve ormanlık alanda yangın çıktı. Bir anda çevreye yayılan alevlerin konteyner ile yerleşim alanına sıçrama endişesi yaşandı. Edinilen bilgilere göre Denizciler Mahallesi'nin çevre yolu, Dutlu Bahçe sitesi yakınında bulunan çalılık, ormanlık alanda yangın meydana geldi. Çevredekilerin yüz on iki acil çağrı merkezine haber vermesi üzerine bölgeye H B B itfaiyesi ile orman işletme ekipleri kısa sürede sevk edildi. Yangında çalı ve çam ağaçlarının bulunduğu bölgeyi saran alevlerin metrelerce gökyüzüne yükseldiği gözlendi. Söndürme çalışmaları sırasında orman işletme ekiplerinin araçları, yükselen alevlerden son anda geri çekilerek uzaklaştığı gözlendi. H B B ve orman işletme ekiplerinin ortaklaşa yürüttükleri müdahale sonucunda yangın kontrol altına alındı, soğutma çalışmaları sürüyor.